Merhaba. Yine iki bin on altı Mayıs ayında Ardanuç Kanyonu'ndayım. Yine kanyonu yukarıdan kuş bakışı görüntülemek istedim. Döndüm, üst tarafına geldim. Gördüğünüz gibi kanyonun en zirve noktasında. Bugün rüzgar yok. Çok güzel bir hava var. Bir önce gelişimdeki zamanda müthiş rüzgar vardı. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı kuş bakışı kanyonun en üst zirve tarafındayım. Tabi aşağıya doğru, yola doğru iniyor ama pek nadir gezilen yer burası aslında. Aşağıdan çıkılıyor. Haliyle buraya kadar insanlar yorulduğu için fazla yukarı çıkmıyorlar. Gördüğünüz gibi karşılarda neler var görüyorsunuz. Hani insanın bacakları titreyebilen dedikleri yer aslında burası. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz zoom yapalım. Ve yavaşça gidelim. Evet, Cehennem Dere Kanyonu yukarıdan göründüğü gibi bu şekliyle tekrar paylaşmış oldum. Biraz resim çekip çıkacağım. Orası karşı taraf bayağı içerisi oyuk. Şurada bir odacık gibi gözüküyor. Tabi geniş zamanda gelip buraları gezebilmek lazım. Geniş zamanı bulabilir miyiz? Şimdilik bilemiyorum ama bulursak gelip gezeriz. Evet, Ardanuç Cehennem Dere Kanyonu'ndan ve Ardanuç'tan şimdilik bu kadar. Memleketini seven herkese selam ve sevgiler göndererek şöyle bir de e, kanyon çevresini gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi kırışık böyle. Aşağıda gelen gezenler var. Bana bağırıyorlar. Şöyle bir görüntüleyeyim onları sizlere. Evet. <laughs> Daha vakit namazına var. Erken ötüyorsun. Başını kesmesinler. <laughs> Evet, ses yankılanınca insanlar hamamda veya böyle yerlerde şarkı söylermiş. <laughs> Bu arkadaşımız kim bilmiyorum ama bu da buralara gezmeye çıkmış. İyi çıkmış. Gezebilmiş, geziyor. Manzara buradan daha güzel. <laughs> Evet. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Evet. bir Mayıs ayında yine kanyondayız. Daha önceki resimlerde, çekimlerden hatırlarsınız. Çok rüzgarlı bir yerdi. Bugün geldim. Akşam üzeri ama hava çok güzel. Gördüğünüz gibi diğer tarafını görmüştünüz. Bir de kanyonun yine devam eden bölümü burası. Bu bölüm biraz daha devam ediyor. Yukarıya doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi doğal mağaralar diyebileceğimiz. Birazdan şu karşıya geçip oradan e, vadiyi göstereceğim size. Gördüğünüz gibi çevremiz Kürdevan Dağı bütün heybetiyle karşımızda zamana meydan okurcasına duruyor. Evet. Şurada gözükmeyen köy benim köyüm. Bu taraf böyle. Yeşillik. Eski Artvin yoludur burası. Aynı zamanda. Evet. Bir karşıda tekrar görüşmek dileğiyle.